Maşıta Hatun, Firavun'un kızının hizmetkarıydı. Bir gün Firavun'un kızının saçlarını taramak için tarağı alırken besmele çekti. Kız da bunu duydu ve hemen koşup babasına haber verdi. Firavun derhal Maşıta Hatun'u yanına çağırtıp hesap sordu. O da Firavun'a içindeki iman heyecanıyla cesur bir şekilde, "Sen de bizim gibi bir fanisin, nasıl olur da Tanrı olabilirsin?" dedi. Firavun çok öfkelendi. "Demek sen de Musa'ya iman ettin, ona tabi oldun, öyle mi?" dedi. Ardından yavaş yavaş Maşıta Hatun'a işkence etmeye başladı. Fakat Maşıta Hatun her şeye rağmen tevhid akidesinden dönmüyordu. Bunun üzerine 5 yaşındaki kızını Maşıta Hatun'un önüne getirdiler. "Eğer Firavun'un tanrılığını kabul etmezsen kızının gırtlağını keseceğiz" diye tehdit ettiler. Maşıta Hatun yine imanından dönmedi. Nihayet kızını gözlerinin önünde katlettiler ve kanlarını da Maşıta Hatun'un yüzüne sürdüler. O hala büyük bir aşk ve vecd içinde, "Allah birdir, Allah birdir, Musa onun Resulüdür" diyordu. Firavun ve avanesi sinirlerinden küplere bindiler. Bu sefer onun 3 aylık çocuğunu getirdiler. Annesine doğru uzattılar. Çocuk süt emmek için annesinin göğsünü aramaya başladı. Hemen geri çektiler ve "Eğer yine davandan vazgeçmezsen bu çocuğu da fırına atacağız" dediler. Maşıta Hatun bu acıya da sabrederek imanından vazgeçmedi. Sonunda 3 aylık yavrucuğunu da fırına attılar. Rivayete göre çocuk ateşlerin arasında dile gelerek şöyle dedi: "Anneciğim, sakın imanından vazgeçme, sabret. Cennet ile senin aranda bir adım mesafe kaldığını görüyorum." Bu sözü duyanların çoğu Hazreti Musa'ya iman ettiler. Nihayet Maşıta Hatun şehit edildi. O da cennette yavrularının yanına gitti. Bir hadis-i şerifte Maşıta Hatun'la ilgili olarak şöyle buyurulmaktadır. Übey bin Kab radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde çok hoş bir koku duydu ve "Ey Cibril, bu güzel koku da nedir?" diye sordu. Cebrail aleyhisselam da şöyle buyurdu: "Bu Maşıta Hatun'un, iki çocuğunun ve kocasının kabirlerinin kokusudur."